Merhabalar, ben Esra Öz. Sağlık habercisi, biyolog ve sosyal medya uzmanıyım. Sağlık haberciliğinde sekizinci yılıma giriyorum. Çeşitli kuruluşlarda haberler yaparak e, çalışma hayatımı sürdürüyorum. Şu anda sa- sadece blogumdan haber yapıyorum. Sosyal medya alanında da Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere farklı kuruluşlara ve kişilere danışmanlık yap- yaptım ve yapıyorum. Aynı zamanda bu alanda da eğitimleri sürdürüyorum. Ee, onun dışında kitap çalışmalarım var. İlk kitabım Kokuyla Keşfet e, yayınlandı. Şu anda da ikinci kitabımın üzerinde çalışıyorum. O da sağlık haberciliği üzerine. Bunların dışında Avrupa Birliği Organ Bağışı Projesi'nin kıdemli iletişim uzmanı olarak çalışıyorum ve, ve e, medyaya, film sektörüne, farklı sektörlere medya çalıştayları düzenliyorum. Sağlık haberlerimi ve yaptığım çalışmaları blogum üzerinden e, yayınlıyorum. Oradan beni takip edin. Kokuyla Keşfet kitabımı e, söylediğim zaman genellikle ilk gelen soru neden koku üzerine kitap hazırladın diye e, oluyor. Koku, e, şöyle söyleyeyim, nörobilim alanına yıllardır çok büyük ilgim var ve nörobilim alanında da yani beynimizin çalışma şekliyle ilgili e, özel ilgi alanım var ve bu alanda da haberler çalışıyorum. E, kokunun dışında aşk, hipnoz e, ve beynimizin yüzde kaçını e, kullanıyoruz gibi böyle farklı alanlarda haberler çalıştım ve bunlardan birisi de kokuydu. E, çünkü koku insanın beyninde en çok hafızamızda yer eden ve e, filtreden geçmeden zihnimize yerleşen bir duyumuz. E, ve bunu araştırdıkça da zaten içerisinde ne kadar farklı konuların olduğunu ve e, bilmemiz gereken ne kadar e, çok bilgi olduğunu ve ona göre kullanmamız gerektiğini de öğrenmiş olduk. Kitap dokuz bölümden oluşuyor. E, bu bölümlerin ilkinde kokuyu nasıl alıyoruz? E, yani kokuyu ilk duyduğumuzda beynimizde neler oluyor? E, beynimize nasıl gidiyor ve bu kokuyu işitirken ne gibi farklar oluşuyor? Mesela koku filtreden geçmiyor e, ve en iyi hafıza koku hafızasıdır. Çünkü o kokuyu duyduğunuzda yıllar öncesinde sizi o ana götürür ve o anı yaşatır. Ee, ve insanların kendi kokuları vardır, ten kokuları. Bu da parmak izi gibidir. Yani her insanın kokusu parmak izi gibi farklıdır. Ee, ilk bölümde bunlardan bahsettik. Bunun gibi birçok şeyden. İşte e, hamilelik döneminden tutun da insanların e, eş seçiminde, aşık olmasında ne gibi etkileri olduğundan söz ettik. İkinci bölümde kokuyla ilgili hastalıklardan, koku alamama hastalığından e, başlayıp bazı hastalıkların ön belirtisi kokulardan söz ettik. Üçüncü bölümde kokunun bilinmeyen etkileri var. Burada da aromaterapiden, işte lavanta kokusunun insanlar üzerinde ne gibi etkisi olduğu gibi daha çok hangi kokunun insanlarda ne gibi etkilere yol açtığından konuştuk.
E, dördüncü bölümde parfüm bölümü var ve burada koku uzmanlarıyla görüştüm. Bu kitap zaten e, elli iki uz-, bilim insanı ve uzmandanın görüşlerinden oluşuyor. Onların verdiği bi-, bilgilerden oluşuyor ve bu anlamda da zaten Türkiye'de ilk, e, ve tek oldu. E, parfüm dünyasının sırlarında da parfümleri nasıl seçmemiz gerektiği, nelere göre, e, nelere dikkat etmemiz gerektiği üzerinde duruldu. E, beşinci bölümde kokunun cazibesi de, e, ikili ilişkilerde özellikle, e, çiftler arasındaki kokunun nelere etkilediği üzerinde duruldu ve bu konuda da yine uzmanlar çok farklı bilgiler verdi. E, lezzet ve kokunun etkisi üzerinde de durduk. E, yediğiniz, e, her şeyi eğer lezzetini almazsanız, e, bu, bunu ayırt edemiyorsunuz yediğinizde. Bununla ilgili zaten kısa bir test var ve bunu kokuyla keşfet sunumları yaptığımda da çok yapıyorum. E, burnunuzu tıkadığınızda ya da grip olduğunuzda genelde yediğinizin ne olduğunu tahmin edemezsiniz. E, ve o yüzden de lezzetini alamazsınız. E, bu yüzden de iştahsızlığa da yol açar. E, bunun için kısa bir örnek de vereyim. Geniz eti problemi yaşayan çocuklarda geniz etini aldıkları zaman iştahları yüzde yetmiş beş oranında artıyor. Ee, yani altıncı bölümde ona değindik. yedinci bölümde pazarlamanız nasıl kokuyor bölümünde ise kokunun nöromarketingdeki etkisi üzerinde durduk. Ee, buna da şöyle bir örnek verebilirim. Ee, yurt dışındaki emlakçılar evlerini pazarlarken, e, taze sıcak ekmek kokusu, e, sıkarlar. Böylece satış oranlarını artırırlar. Bunun gibi tiyolar var bu bölümde de. Ya da işte iki mağaza arasında koku kullanıldığı zaman satış oranlarının nasıl arttığı üzerinde duruluyor. Bu bölüm nöromarketing üzerine. E, sekizinci bölümde çevre uy-, çevreye uyum konusunda kokunun etkisi üzerinde durduk. E, dokuzuncu bölümde de kokulu mektuplar bölümü var. Burada Buket Uzuner'den Angelika Akbar'a, e, farklı isimlerin kokuyu, e, nasıl tarif ettiği, kokunun onlara ne, ne gibi duygular hissettirdiği ve bu çalışmalarında nasıl kullandığı üzerine farklı röportajlar oldu. Ki, e, parfüm, e, kokunun bilinmeyen etkilerinde Ayşe Tolga mesela aromaterapi üzerine farklı bilgiler verdi ve, e, kitapla ilgili de mutlaka İngilizceye çevrilmesi gerektiği üzerine, e, görüşünü de iletti. Çünkü ona göre dünyada ilk ve böyle bir kitap yok. E, umarım okuyanlar için de aynı düşünce olur ve faydalı olur. E, kitapla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Bunun dışında Beynin Gizemli Dünyasına Yolculuk, e, kitap serisi devam edecek. Bu seride de, e, sizin görüşleriniz ve düşüncelerinizi de iletirseniz, e, çok sevinirim. Bana esra öz nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Twitter, Facebook üzerinden de yazabilirsiniz. E, bunun dışında yazarından dinle nokta com, e, ekibine de çok teşekkür ediyorum bana böyle bir fırsat sundukları için. E, umarım kitabı da okur, görüşlerinizi iletirsiniz.